Yabancı yatırımcının gelip gelmeyeceği konusunda bir yorum istiyoruz demişler.
Emre Bey değil mi soruyu soran? Doğru gördüm arkadaşımız ismini.
Evet, Emre Maydan.
Ya şöyle izni yok ama söyleyeyim. Yani kendisi çünkü yazdı. Garanti Yatırım'dan çok sevgili dostumuz, kardeşimiz Tufan Cömert Londra'daydı. Orada yatırımcılarla bir araya geldiğinde bunu kendi Twitter hesabında da yazdığı için rahatlıkla kullanabiliriz. Diyor ki uzun bir aradan sonra ilk defa yatırımcıların Türkiye ile ilgilenmeye başladığını gördük. Sorular gelmeye başladı, biraz ilgi var ama hala kafalarda soru işaretleri var.
Hı hı.
O da nasıl bir politika uygulanacak ve bu uygulayacak eğer ikna olursa piyasa bunu uygulayan uygulayıcıların görevlerini tamamlamaları açısından bir risk var mı yok mu? Çünkü biz biraz balık hafızalıyız ama yabancı çok öyle değil ya da bizde gündem çok hızlı değiştiği için biz unutuyoruz ama yabancı, hani o meşhur laf vardır ya, geçen gün de söyledim, kurt kışı atlatır ama yediği ayazı unutmazmış diye. Onlar hala o Naci Ağbal sürecinde kaldılar ve çok haklılar. Yabancı yatırımcı gelir mi? Ya gelir, niye gelmesin? Yani bunun yabancısı yerlisi yok arkadaşlar. Burada herkes bir getiri peşinde. Yani ben bireysel olarak getirimi maksimize etmek istiyorum. Oradaki bir portföy yöneticisi de getirisini maksimize ediyor. Ve herkes sonunda özellikle bu işi profesyonel olarak yapanlar dönüp bir üstlerine rapor veriyorlar. Yani Türkiye'deki fırsatı kaçırdıktan sonra adama şey diyemezsin yöneticine. Abi ben Türkleri sevmiyorum, onun için almadım falan. Olmaz o iş. Ama bizim şuradaki sorunu bir anlamamız lazım. Bu insanlar buradan niye gittiler? Hani Yaşar Kemal'in nefis bir sözü var ya, o güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler diye. Ha, bu insanlar buradan niye gitti? Bunun cevabını bulursak ve bu konuda yapmış olduğumuz hataları kabul edersek tamamını ya da bir kısmını ve bunları düzeltme yolunda adımlar atarsak elbette gelirler. Niye gelmesinler? Ama yani Emre Bey'di galiba arkadaşımızın ismi. Şey değil. Yarın Merkez Bankası'ndan bir karar çıkacak. İşte politika faizi atıyorum 15 olacak, 20 olacak. Yabancı da böyle kapıda şeyle beklemiyor, böyle hani omuz atıp Türkiye'ye girecek diye beklemiyor. Çünkü hala swap tarafında da bir sorun var. Yani sorun dediğin şu, adam dövizi getiriyor, TL'ye çeviriyor, onunla bir yatırım yapıyor. Ama çıkmak istediği zaman orada bir şey yaratıyorsun. Huniyi daraltıyorsun orada. O da çok şey değil. En önemli sorunlarımızdan bir tanesi o.